Şimdi de anda olmayı uygulayarak öğrettiniz bize. Uygulayarak yaşattınız. Kitaplar buna yarıyordu. Okuyordum, okuyordum, okuyordum. Ama uygulamasını seninle üç ayda gördüm. Uygulayarak gördüm bunu. Şiddetle şu an bizi izleyenlere de tavsiye edebiliyorum. Şiddetle otuz üç yıllık öğretmenim. O kadar çok teori var ve uygulamalı. Son zamanlarda çıktı. Workshop, workshop, workshop. Workshop nedir işte? Uygulamalı e, öğretiliyor. Ben benim farkındaysam, hayatın farkındaysam, onun workshop'u da sizin yaptığınız bu üç aylık eğitim çalışması demiyorum. üç aylık, üç aylık atölye çalışması. Oyun oynar gibi yaptık zaten. Anda kalma e, deneyimlerimizde hiç anda kalmıyormuşuz. Yaşayıp gidiyormuşuz. Yaş, pardon, yaşamayıp gidiyormuşuz. Yaşamayıp gidiyormuşuz. Yaşamayıp farkına varmadan gidiyormuşuz. Ben sanıyordum ki ben biz düşünceyiz. Biz düşünce değiliz demiştiniz. Aynı yemek yerken ağzınızı kullanıyorsunuz, çiğniyorsunuz. Yemek lokma yedikten sonra hala geliş getirmeye çene kasınıza devam ediyor musunuz?
Evet.
Sürekli gün boyu devam. Hayır, yemek yiyince kullanıyoruz. Aynı şey demiştiniz. Düşünceleri de gerektiğinde kullanmamız lazım. O da bir organımız. Hani bir söz vardır. Kayayı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliği.
Hı hı.
Ee, ve bir de ilk başta, ilk başta diyorsunuz ya bu ne kadar basit bir oyun. Bu Ümit Çolak bizi nereye sokuyor? Bu ne kadar basit. Yapıyorsun, anaokuluna gider gibi oyun oynuyorsun gibi. Ama iddia ediyorum, iddia ediyorum. Şu an üstünden zaman geçti, Temmuz sonu başlamıştık. Hayatımın üç ayda müthiş bir üniversite okumuş gibiyim. Kesinlikle üniversite. Herkese tavsiye, hiç hafife almayalım. Hafif hafif en son harika oluyor. Ya muazzam bir şeymiş, yüklerinden arınıyor insan. Boşuna yük, kamburumuz yükmüşüz biz de.
Bak.
Düşünce ne işimize yarayacak demiştim. Size de düşünce analiz yapmaya, problem çözmeye, anda kullanmaya yarıyor. Yani var olan konu üzerine düşünüp planlayıp, organizeyi yapıp koy kenara, bitti işin sonra rahat. Kullanmak gerek yok. Ben ne işe yarayacak? Şimdi daha iyi anlıyorum dediğinizi. Şimdi daha iyi. Böyle olunca kesinlikle ömrüm uzadı benim. Ona inanıyorum. Ne yapıyordu? Bizi dıştan gelen her şey etkileyebiliyordu zaman zaman. Ondan sonra gözlemleye gözlemleye fark ettik ki yani olaylar etrafımızda oluyor. Müdahale ediyoruz, cevap veriyoruz ama moral seviyesi kalıyor yüzde. Kontrol edebiliyordum artık, yoktu şeydi. Benim benim denetimim dışında düşünmüyordu. Önceki nimet olsa hemen etkilenecek, moral seviyesi düşecek. Ve ben bizi dinleyen herkese tavsiye ederim. Ee, eğitim fakültesi bitirmeme rağmen bunu deşifre edebilirim. Eğitim fakültesi, eğitim formasyonu almama rağmen, dramalar eğitimi almama rağmen ama sizin bu uygulamanız var ya, muazzam bir şey. Üç ayda yavaş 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 kesinlikle keşke bunu daha erken yapabilseydik. Hayata daha erken uyansaydık, uyanık uyanık yaşasaydık, uyur uyur yaşamasaydık keşke. Merkezinde kalırsan ve uyanık kalırsan Olanı gözlemleyebiliyorsun zaten. Olumlu ya da olumsuz diye çok değer, hani olan bir olay vardır. O olan olayı olumlu ya da olumsuz bizim algımız, zihnimiz yapar ya, kontrol edemediğimiz düşüncelerimiz, kontrol kasları gelişmemiş düşüncemiz olan olayı kötü ya da iyi diye algılar. Ama düşünce kaslarını kontrol ettiğiniz vakit zaten moral seviyenizde kontrolde, merkezinizde kaldığınız zaman olan olayı gözünüz açık vaziyette gözlemleyebiliyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Meslek hayatım boyunca pek çok imza attım. Bazı imzaların altına şerh düşmüştür. Şu sebepten şerh düşerek imza. Hayata Uyan sınıflarının altına şerh falan düşmüyorum Ümit Özüm. İmzamı atıyorum altına. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Merhabalar Özüm, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Özüm, teşekkür ederim. Görüşmeyeli iki hafta mı oldu bizim şey biteli?
Hoş geldin.
Çalışma bitti değil mi?
Evet, evet, evet. Çalışmamız biteli iki hafta oldu. Hayata Uyan'da üç seviyeyi başarıyla geçtiniz.
Aslında çalışma da dememek lazım. Biz çalışmadık değil mi? Oyun oynadık. Oyun oynadık.
Aynen, bravo. Aynen, keyifle oynadığımız oyunlar diyebiliriz.
Evet, evet.
Ee, bununla ilgili e, şimdi öncelikle Hayata Uyan'a nasıl katıldın? Bunu e, bir anlatır mısın? Önce onu dinleyelim.
Hayata hemen söylüyorum. Ben emekli öğretmenim. Aktifte çalışsam hala ücret devam etsem de emekli öğretmenim ben. Hani hepimiz arayıştayız ya, arıyoruz.
Evet.
Aslında Yunus da öz, öz şey, kendin bilmezsen bu nice okumaktır. Hep arıyoruz. Hayatın anlamını arıyoruz. Kendimizi arıyoruz. Son zamanlarda çıkan şimdi de olmak, anda olmak, farkındalık, bütün bu kavramları okuyorsunuz, teorisini okuyorsunuz, YouTube'da geziyorsunuz. Gezdiğiniz pek çok linkte birdenbire karşıma siz çıktınız. Hayata Uyan sınıfları. Ve telefon numaranız var. Dedim ki arayayım bakalım. Aynı yoldayız herhalde, bu linki paylaşan e, Ümit Bey'le aynı yoldayız, arayayım. Aradım ve size sordum, ne yapmak istiyorsunuz Hayata Uyan sınıflarıyla? Siz bana anlattınız, anlat ama ilk önce zaten çok samimiydiniz. Özüm merhaba dediniz. Aman Allah'ım, tanımadığım bir insan, tanımadığım bir öz bana özüm diyor. Ama biz aynı yoldayız dedim, tamam. Sonra e, anlattınız şöyle böyle, tamam. Ve ben size demiştim, hatırlıyor musunuz? Bu söylediklerinizin hepsini biliyorum ama bilince çıkarmadım, hayatıma uygulayamadım. Bana eli kızılcık sopalı bir hoca lazımdı. Tamam sizsiniz o diye öyle başladık. Anımsıyor musunuz bunu?
Evet, en başta hatırlıyorum.
Evet, evet. Çok da güzel oldu ve ben bunu e, Şiddetle şu an bizi izleyenlere de tavsiye edebiliyorum. Şiddetle otuz üç yıllık öğretmenim. O kadar çok teori var ve uygulamalı son zamanlarda çıktı. Workshop, workshop, workshop. Workshop nedir işte? Uygulamalı e, öğretiliyor. Ben benim farkındaysam, hayatın farkındaysam onun workshop'u da sizin yaptığınız bu üç aylık eğitim çalışması demiyorum. üç aylık, üç aylık atölye çalışması. Oyun oynar gibi yaptık zaten. Hep her günümüzün adı, her uygulamamızın adı sevimli günlerdi, sevimli uyarılardı. Hatırlıyorum ben bunu. Sevimli gözlemlerdi, neşeli günlerdi. Çok keyifli. Gerçekten neşeli günler diye şarkı var ya. Üç ay güzel yaşadık. Evet. Evet.
Çok şükür Özüm. Şimdi önce istiyorsan birinci seviyeyi anlat. Birinci seviyede e, duygusal gözlemleri işliyoruz biliyorsun. Burada benim iki, iki türlü hedefim var. Birinci hedefim kişiyi anda kalmaya çekmek, anda kalmanın gerçekte ne olduğunu ve onun sürelerini arttırmak. İkinci amacım da e, aslında e, sessiz anları tattırmak. Çünkü aslında var olarak gördüğümüz, tezahür eden evrendeki her şey bir var olmayandan doğuyor. O yüzden de biraz o sessizlikleri ve e, sakinleşmeyi sağlamak için birinci seviye yaptım. E, çok ciddi farklılıklar oluyor birinci seviyede. Ben her ne kadar ikinci seviye çok önemli desem de e, birçok insan hakikaten e, birinci seviyede çok ciddi e, faydalanıyor.
Şimdi birinci seviyeyi yapmasaydık ikinci seviyeye geçemezdik herhalde. En basitinden başladık. En basitinden. İlk yaptığımız uygulamayı paylaşmak istiyorum. O, bizi izleyenler de bilsin. beş dakika diş fırçaladık. Muazzam bir böyle fırçalamamıştık. Diş üst dişten, alt dişten nasıl sesler gibi beş dakika. Çünkü bu bizim ilk o ilk sınıfımızda anda kalma e, deneyimlerimizde hiç anda kalmıyormuşuz. Yaşayıp gidiyormuşuz. Yaş, pardon, yaşamayıp gidiyormuşuz. Yaşamayıp gidiyormuşuz. Yaşamayıp farkına varmadan gidiyormuşuz. E, O ilk birinci e, sınıfımızda evet dediniz ki varlığı ve var olanın dışındaki yokluğu, sessizliği, onu da dinlettiniz bize. Evet. İlk önce ilk önce varlığı fark ettirdiniz. Nasıl?
Evet.
Gözlerimizi, kulaklarımızı, koklamamızı, hava durumunu, termometreye bakmadan hava durumunu ölçtük. Bedenimizle, gözümüzle sisi, ısıyı, nemi. Bedenimiz bir termometreydi bize bunu öğrettiğinizde. Bunu bu oyun, bu oyunlaştırdığınız teknikte ee, tamamen bedenimizdeki duyu organlarımızla etrafımızı ve kendimizi yakaladık. Sonra iş, kulaklarımızla işitme, ses, dış sesleri dinlettiniz. Daha sonra dış seslerden sonra lütfen sesin dışındaki sessizliğe odaklanın, oralara yönlendirdiniz bizi. Güzel bir uyanıştı.
Evet.
Daha ikinci seviye gel kaçırmış olabilirim.
Evet.
Beni ikaz edebilirsiniz. Kaçırmış olabilir.
Yok, estağfurullah, ne demek. Evet, birinci seviyeden sonra zaten orada anda kalma e, sürelerini tattıktan sonra ki bazen bir şey yapamıyoruz. E, hem bazı kişiler anda kalamadığını iddia ediyor. Çünkü zihni devreye giriyor. E, bir de hani biz o anda kalmaları mucize gibi tanımlıyoruz ya. Çünkü o sırada mevcut olanı görüyoruz yani. Mucize olarak tanımlıyoruz. Onu da anlamlandıramıyorlar. Yani aslında orada o sırada olan şey şu. O çiçeği gördüğümüzde o çiçek oluyoruz aslında. Çünkü zaman kalmıyor, hiçbir şey kalmıyor.
Ya lafını yaşadığım için lafınızı keseceğim. Niçin anlamlandıramıyoruz? Bir kere grup ilk kurduğunuzda Özlem, benimle ilk konuşmada özüm merhaba dediniz. İlk önce özle nimeti bir ayırdık. Özle nimeti. İlk başta insanlara gruba katılanlar nimeti özünün kendisi zannettiği zaman o kavramı yakalayamıyor. Siz oyunlaştırarak çok güzel anlattınız bize bunu.
Evet.
Bilmiyorum anlatabildim, yakalayabildik mi bunu? Kesinlikle.
Evet.
Nimeti öz, nimeti dışarıdan gözlemledi. Öz, nimet bedenini gözlemledi, öz de onu gözlemledi. Bu o, ilk başta insanlar bunu anlayamamış olabilir ama hani bir söz vardır. Kayayı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliği.
Hmm.
Ee, ve bir de ilk başta, ilk başta diyorsunuz ya bu ne kadar basit bir oyun. Bu Ümit Çolak bizi nereye sokuyor? Bu ne kadar basit. Yapıyorsun, anaokuluna gider gibi oyun oynuyorsun gibi. Ama iddia ediyorum, iddia ediyorum. Şu an üstünden zaman geçti, Temmuz sonu başlamıştık. Hayatımın üç ayda müthiş bir üniversite okumuş gibiyim. Kesinlikle üniversite. Herkese tabi, hiç hafife almayalım. Hafif hafif en son harika oluyor.
Çok şükür özüm. Aynen öyle. İşte o yüzden oy- oyunlaştırma ihtiyacı duydum. Ee, yani ben hayat yolunu kurmadan önce başka kardeşlerimizle yardımcı olmaya çalışıyordum. Çünkü hani bendeki değişimi herkes yaşasın istiyordum. Fakat özellikle moral seviyesi düşük kişilerde e, bunu e, bunu anlatmak veya yaşatmak çok zor oluyor. Ben de oyunlaştırma fikri geldi aklıma. E, ve daha sonra oyunlaştırma çok şükür sürekli arttı. Öz konusu ise şöyle oldu. Hayatı yönü kurmaya karar verdim. Artık bunu dedim sürekli olarak insanlara uygulamak lazım ki bu verim alınsın yani. Böyle olmuyor dedim. Ve işten eve dönüyordum. İşten eve dönerken bir anda oldu. Ümit öz ümit olacak dedim. Bitti. Yani hani bazen e, bilgi gelir ya şıp diye bir yerden. <laughs> O yer, o yerden bilgi geldi, aldık, kabul ettik.
Tabii.
Hemen çok şükür. E, zaten hayatı uyanı geliştirmemde, bir yere getirmemde zihnimi devreye katmamam çok önemliydi. Yoksa çok fazla dirençle karşılaştım. E, zihnimi devreye sokmadan sadece kendi inandığım, emin olduğum şeyi uygulamaya devam ettim istikrarla.
Çok güzel söylediniz. Dirençle karşılaştım dediniz. Hani moral seviyesi iyi olmayanlara yakalatamıyorum, oyunla göstereceğim dediniz ya. Zaten direnç göstermezsek, sadece gözlemde kalırsak, alıp kabul edersek, oho uçup gidiyordu hepsi biliyorsunuz.
Evet.
Uçup gidiyordu. Direnç gösterdiğimiz şey yapışıp kalıyor üstümüze. Farkındalıklarımızın önüne bir perde çekiyor. Fark edersek, direnç göstermezsek bütün süreç öyleydi zaten. Hep gözlemde kalıyorduk. Hep oyun halinde gözlemde kalıyorduk. Geleni gözlemliyorduk. Geleni gözlemliyorduk. Bu şekilde devam etti süreç. İnce ince dokunmuşsunuz ama. Çalışmayı ince ince tebrik ediyorum size.
Çok şükür. Çok şükür özüm.
Buyurun.
Bunun için çok fazla emek harcamadım. E, çünkü e, şey aşkla yaptığım için, yani severek gerçekten ilgimi odağımı çektiğinden kaynaklandı. E, yani kendiliğinden geldi.
Doğan,
Efendim?
Doğan Cüceloğlu, Doğan Cüceloğlu diyor ki, Türkiye'nin ünlü psikoloğu diyor ki, ne iş yaparsan yap, aşkla yap diyor.
Aynen öyle. Çok.
Başarı, zaten başarı ondan sonra gelecektir. Evet, aşkla yapınca. Buyurun.
Ha, ha, Özüm bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, bazı kişileri anlatamamakla birlikte e, yani gördüklerinde yadsıyanlar da oluyor. Nasıl yadsıyor mesela? Şimdi bakıyor diyor ki ya diyor bu kadının kafası nasıl bu kadar güzel olabilir ki diyor yani. Mantığı almıyor. Mesela senden önce çektiğimiz Zoom'larda da izliyor mesela, diyor ki ya diyor nasıl olabilir? Diyor ki sen diyor uyuşturmuşsun mesela. Bu şekilde söyleyen insanlar var. Düşünebiliyor musun yani? Uyuşturmuşsun sen diyor, o, o yüzden öyle.
Bir daha tekrar eder misiniz lütfen? Burayı anlamadım.
Uyuşturmuşsun.
Uyut.
Uyuşturduğun için evet o Hayata Uyan sınıflarında kişileri uyuşturacak bir şey yapmışsın. O yüzden böyle.
Her...
<laughs>
Hayır, o kadar da çok uyandırıyorsunuz ki, o kadar da çok uyandırıyorsunuz ki. O, okuduğum, bu yaşıma kadar okuduğum kitaplardan araştırdım kendimi bulmak için. Mevlana Mesnevisi olsun, çilehaneler olsun, dinler, her şey, her şey. Hayır, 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 hayır. Bizzat gerçekten hayata uyan sınıflarında uyutmuyorsunuz, uyandırarak hayatı fark ettiriyorsunuz.
Aynen özüm. Aslında işte o düşüncelerin içerisinde koşturup dururken hani mantıklı görüyoruz böyle sürekli mantıklı hayatın gerçekleri, hayatın gerçekleri diye aslında onlar bizi uyutuyor. Bugün e, bir arkadaşımız e, daha doğrusu dün akşam e, yazdı. Annesinin, babasının, kuzeninin seslerini duymaya başlamış düşünce izlerken. Yani kendi seslerini duyuyor. Kendi sesleri dışında annesinin, babasının, kuzeninin sesini duyuyor ki başka sesler de duyabilir. Bunu çok karşılaştım. Hatta ben de zamanında yıllar önce kendim de yaşadım. Bilinçaltı birçok tehdit olarak algıladığı şeyi o sırada kim uyardıysa onu, annesi uyardıysa, babası uyardıysa, dayısı uyardıysa ona göre kayıt atıyor. Kayıt attığı için de sen atıyorum bir girişimde bulunacaksın, bir şey yapacaksın. Oradan annenin sesi zıp diye giriyor araya. Fakat sen onu görmüyorsun, duymuyorsun. Niye? Çünkü senin zaten yeterince kalabalık düşüncelerin var. E bir de onlar girdiğinde hiçbir şey yakalayamıyorsun. Yani senin kontrolünde ne kendi sesin var, ne diğer sesler var. O yüzden de ben şöyle söylüyorum. Herkes de başka sesler de olduğu için herkes gizli şizofren durumundadır. Ama bunu da hani karamsar bir şey olarak söylemiyorum.
Yani bu tabii ki aşılabilecek bir şey ama gerçek bu. Ne dersin?
Katılıyorum. Bütün görüşlerinize katılıyorum. O sesleri ben de duyuyordum. Gayipten ses duyar gibi kayıtlar geliyor. Çünkü buna nacizane zihnimiz bizim sandık odamız. Sıfır yaşından itibaren doğduğumuz, duyduğumuz, duyduğumuz, yaşadığımız, gördüğümüz her şey sandık odasına atılıyor. Atılıyor sandığa zihin. Sonra zihnimizin esiri oluyoruz, düşüncelerimizi. Siz demiştiniz ki düşüncelerimizi biz düşünce değiliz. Ben sanıyordum ki ben biz düşünceyiz. Biz düşünce değiliz demiştiniz. Aynı yemek yerken ağzınızı kullanıyorsunuz, çiğniyorsunuz. Yemek lokma yedikten sonra hala geliş getirmeye çene kasınız devam ediyor musunuz?
Evet,
Sürekli gün boyu devam. Hayır, yemek yiyince kullanıyoruz. Aynı şey demiştiniz. Düşünceleri de gerektiğinde kullanmamız lazım. O da bir organımız. Düşünce kaslarımız var. Her şeye kas diyorsunuz zaten. Düşünce kası, moral seviyesi kası. Kas nedir? Yani hareket eden yönetebiliriz bunu. Böyle söylemiştiniz. Düşünce kaslarımıza yönetebiliriz.
evet.
Geviş getirmesin zihnimiz demiştiniz.
Evet Özüm. E, İkinci seviyenin zaten başlarında hani çalışmalar yaparken çünkü sen her şeyi anlamlandırmak istiyorsun hak, haklı olarak. Beni aramıştın. Ee, ben de sana şey demiştim. Sen sadece gözlemleri yapmaya devam et. Hani yaptıkça yaptıkça e, daha da e, bir şeyleri fark edeceksin demiştim. Onu e, anlatır mısın? Çünkü e,
Sık sık arıyorduk. Sizi sık arıyorduk biz, lafınızı kesiyorum. Hani böyle anlamadığımız yeri grubun dışında, sınıfların dışında da bireysel telefonunuz gecenin her saati açıktı. Sürekli arayabiliyorduk bireysel sizi anlamadığımız yerde. Siz orada da bizi destekliyordunuz. Devam et, durma, devam et diyordunuz. Anlatıyordunuz, rahatlatıyordunuz dara düştüğümüz yerde. Buyurun.
evet, nasıl şey yapıyordun o hani en başta düşünce gözlemlerinde başladığında bu benim ne işime yarayacak diye sordun bana. <laughs> Hatırlıyor musun? Ne işime yarayacak bu benim? Yani e, orada herhalde şey durumu yaşıyordun henüz. Düşünceden ayrışmamadan kaynaklanıyor, doğru mu?
Doğru, çok doğru. Bakın şimdi evet düşünce ne işimize yarayacak diyordum. Ya muazzam bir şeymiş. Yüklerinden arı diyor insan. Boşuna yük, kamburumuz yükmüşüz biz de.
Bak
Düşünce ne işimize yarayacak demiştim. Size de düşünce analiz yapmaya, problem çözmeye, anda kullanmaya yarıyor. Yani var olan konu üzerine düşünüp planlayıp, organize yapıp koy kenara, bitti işin sonra rahat. Kullanmana gerek yok. Ben ne işe yarayacak? Şimdi daha iyi anlıyorum dediğinizi. Şimdi daha iyi. Böyle olunca kesinlikle ömrüm uzadı benim. Ona inanıyorum, ömrüm uzadı.
<laughs> şimdi dik,
Çünkü çok kullanmayacağım, gereksiz yıpranmayacak. <laughs>
aynen gereksiz yere yıpratmayacağız kendimizi çok şükür. Ee, dikkat ediyorsan şu an eski nimetten bahsettiğimizde e, eski halini anımsayamıyorsun bile. Zorluk çekiyorsun.
Evet, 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 evet. O,
Ya bir, bir insanın zihni ne kadar kalabalık olabilir ki yani?
Ben, ben benim işim de zordu. Düşünsene, ben şimdi ilk başlattım düşünce gözlemlerimi. Şimdi kişilerden dönüş geliyor. Arkadaş benim kafa güzel, tamam mı? Ben diyorum ki bunu nasıl yapamıyorsun? Bunu yapabilirsin. <laughs> Bunu anlayabilirsin. Sesleri duyabilirsin. Ama öyle değil yani. Yani önce o kişinin zihnini birazcık aralıklar açtık, aralıklar. Daldı çıktı oyunlarıyla. Yavaş yavaş.
İnce ince dokudunuz. Hani kilim doku diye türkü var ya, ince ince her gün her gün ince ince dokudunuz. Ve bunu sonra fark ediyorsunuz. İşin garibi. Şimdi bakın siz dediniz es, geçmiş eski nimet. Evet, eski nimet unutmuşum ben. Siz deyince hatırlıyorum şimdi düşünceleri nasıl kullanacaktık, nasıl kullanmayacaktık. Unutmuşum. Daha da geriye dönüş yok herhalde. Bitti artık, geriye dönüş yok artık.
Çok şükür. Geriye dönüş şöyle, özü, özün gözünü açık tutarsan, kendine dikkat edersen hiçbir zaman buna geri dönüş yok. Çok şükür. Ee, son olarak biraz da moral seviyesine değinelim. Ee, moral seviyesi
Ondan, ondan önce ondan önce zihin zihin uygulamasından bahsetmek isterim. Düşünceden birazcık azıcık azıcık.
tamam. Hangi, hangisinden?
Bundan bahsedeceğim. Ee, uygulamalarımıza sık sık bize e, sevimli oyunlar, neşeli günler, sevimli gözlemler. Aman Allah'ım, şu an düşünüyorum da o kadar çok şey yapmışız ki ama yorulmadan günlük aktivitelerimize devam ederken yapmışız onu. Farkına varmadan. Şimdi düşünüyorum bir çuval şey yapmışız, bir çuval uygulama yapmışız. Anda kalmayı e, bize yaşattınız. Sevimli oyunlarla, sevimli gözlemlerle. Çok uzun bir ay çalıştık böyle. Bir ayın sonunda tamam, birinci seviye bitince ikinci seviyeye geç. İkinci seviyede düşünce gözlem. Düşünceyi kontrol edelim. Düşünce kaslarını geliştireceğiz. Moral seviyesi üçüncüdeydi. Düşünce kaslarını geliştirirken bizi çileden çıkardınız. Çileden çıkardınız ilk başta. Ses kayıtları alıyorsunuz, kuduruyoruz biz burada. Sizin ses kayıtlarınızı dinlerken kafamızdan geçen düşünceleri yazacağız. Bir kere ben çay bahçesindeyim. Kutudan peçete çekiyorum, yazıyorum. Peçete çekiyorum, yazıyorum. Hatta demişsiniz ki bir yazı okunabilse. Nasıl ama burası çalışıyor. Ümit kulakta, Özümit kulakta çalışıyor. Yazıyor, yazıyor. Sayfa peçetelerce yazmıştım. Ama bir ayın sonunda ikinci düşünce kaslarımızı geliştirme sınıfının sonunda ses kayıtlarımızı dinlediğimizde artık tık yoktu. Kağıt dolmuyordu. Çünkü neden? Kontrol edebiliyordum, artık yoktu şeydi. Benim benim denetimim dışında düşünmüyordu.
Evet.
Öyle, aynen böyle oldu.
Çok şükür. Zihnimiz dupduru oldu diyorsunuz.
Düşünce kaslarımızı geliştirdik ikinci seviyede. Artık zihnimiz dupduru, tamam. Ama ne kaldı? Bir de moral seviyemizdi. Sık sık moral seviyemizi gözlemliyorduk. Moral seviyemiz aniden kötü bir havadisle, birinin kapısını çalmasıyla, duyduğumuz bir şeyle pat moral seviyemiz düşüyordu. Biz bunu ilk başta anlayamadık. Neydi moral seviyemiz? Nasıl ölçecektik bunu? Siz bizi gerekli sevimli ikazlarla, uyarılarla anlatıyordunuz. İşte kas kontrolü, nefes kontrolü falan bunlarla. Devamında sınıfa katılanlar e, görecektir. Çok da şey detaya gerek yok. Sadece moral seviyesini gözlemleyerek düştüğü zaman bile pat diye işte yüzken birdenbire elliye de düşebiliyordu, altmış sekize de düşebiliyordu, otuza da düşebiliyordu. Ne yapıyordu? Bizi dıştan gelen her şey etkileyebiliyordu zaman zaman. Ondan sonra gözlemleye gözlemleye fark ettik ki yani olaylar etrafımızda oluyor, müdahale ediyoruz, cevap veriyoruz ama moral seviyesi kalıyor yüzde. Olan oluyor sadece. Olan oluyor, tepki veriyoruz. Kaybetmiyoruz moral seviyesini. Hiç yükseltmeye kalkmayın. Moraliniz düştüyse bile yükseltmeye kalkmayın. Müdahale yok. Sadece gözlem var. Sadece gözlem var. Bir ay boyunca gözledik, gözledik, gözledik. Artık göz açıldı. Uyumuyoruz. Önceki nimet olsa hemen etkilenecek, moral seviyesi düşecekti. Ve o esnada telefonla konuşurken nimeti de gözlemledim. Moral seviyesinde sapma olmadı.
Evet. Yani dışarıdaki kişi ve olaylardan e, etkilenip etkilenmemek bizim elimizde. E, belki acı yaşayabiliriz fakat onun e, sürekliliği, dozajı bizim elimizde.
Sanırsam özüm acı aynı sevinç gibi, mutluluk gibi acı ve hüzün de var. Bunu kabul ettiğiniz zaman, bunu kabul ettiğiniz zaman seviyeler düşmüyor zaten. Sefa geldi, ne yapabilirim şimdi ona bakıyorum.
Aynen.
Ne yapabilirim?
Aynen öyle. Sorun, sorunu sorun haline getirmiyoruz. Hatta sorun olarak bile görmüyoruz.
Evet, evet, evet. Ben e, sana çok şükranlarımı iletiyorum.
Sağ olun canım benim.
Kesinlikle
Ben de çok teşekkür ederim.
muazzam bir grup kurmuşsun. Muazzam bir şu İngilizce literatür dilimize girdi ya workshop. Muazzam bir workshop. Aslında bir çalışma grubu kurmuşsun. Üç aylık bir atölye çalışması. Ve ben bizi dinleyen herkese tavsiye ederim. Ee, eğitim fakültesi bitirmeme rağmen bunu deşifre edebilirim. Eğitim fakültesi, eğitim formasyonu almama rağmen, dramalar eğitimi almama rağmen ama sizin bu uygulamanız var ya, muazzam bir şey. Üç ayda yavaş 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 kesinlikle keşke bunu daha erken yapabilseydik.
Evet.
Hayata daha erken uyansaydık, uyanık uyanık yaşasaydık. Uyur uyur yaşamasaydık keşke.
Evet. Peki daha önce katılmamış olmanı şu an dert ediyor musun?
Efendim? Bir tatlı.
Daha önce katıl daha önce katılmamış olmanı şu an dert ediyor musun?
Şu an ha, etmiyorum, etmiyorum. <laughs> Yok yani yüz moral seviyem yüz. Katı, katılmamış olmamı dert etmiyorum. Evet ama bizi duyanlar, şu an bizi izleyenler katılmazlarsa dert edebilirler. Çünkü önde uygulaması anlatıyorum.
Evet. Ya bazen bize olumsuz düşünce gelebilir, olumsuz duygu his de gelebilir. Ama biz eğer izleme kaslarımız e, çelik gibi ise, çok sağlamsa merkezimizde kalmayı başarırız.
Tabii.
Merkezde kalırız ve sadece gözlemde kalırız. O zaman da bizi yıpratmaz. Değil mi?
Ve, ve sağlıklı müdahale edebiliyorsun özü. Merkezinde kalırsan egona yenik düşmüyorsun. Egona yenik düşmüyorsun. O zihnin derinliklerine, geçmiş bilinçaltı yaşamlarına yenik düşmüyorsun. Merkezinde kalırsan ve uyanık kalırsan olanı gözlemleyebiliyorsun zaten. Olumlu ya da olumsuz diye çok değer, hani olan bir olay vardır. O olan olayı olumlu ya da olumsuz bizim algımız, zihnimiz yapar ya, kontrol edemediğimiz düşüncelerimiz, kontrol kasları gelişmemiş düşüncemiz olan olayı kötü ya da iyi diye algılar. Ama düşünce kaslarını kontrol ettiğiniz vakit zaten moral seviyenizde kontrolde, merkezinizde kaldığınız zaman olan olayı gözünüz açık vaziyette gözlemleyebiliyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Yani çok farklı anlatıyorsun bana göre. O yüzden çok sevinçliyim yani. Çünkü farklı şekillerde anlatılması çok önemli. Teşekkür ederim.
Ben çok keyif, çok keyif aldım özüm. Çünkü neden?
Çok şükür.
Ee, şöyle şunda, bu yine değil, o kadar çok kişisel gelişim kitapları, felsefe ayrı, psikoloji ayrı bir alandır benim. Çok o kadar teferruatlı ilgilendiğisi kendini bulmak için, kendimi fark etmek ve etrafımda olanları fark etmek. Bütün kitaplar buna yarıyordu. Okuyordum, okuyordum, okuyordum. Ama uygulamasını seninle üç ayda gördüm. Uygulayarak gördüm bunu. Okuduklarım şey, ya evet, resmen uygulamayla öğren. Okuduklarımı üç ayda sen bana hal ettin. Hani diyor ya, bilgi bir işe yaramaz, hal edinmek lazım.
Evet.
Sen hal et.
Ay, çok şükür. Çok şükür. Özür dilerim. Ben etmedim zaten. Ve vesile olduk biliyorsun çok şükür.
Arzu vardı, istek vardı.
Ha,
Siz e, şey yaptınız.
canım kardeşim aynen. Şimdi genç arkadaşlarımız var, üniversite okuyan, ben de zamanında üniversite okuyordum. Hakikaten şey yapıyorsun yani kitabın içine boğuluyorsun. O psikoloji kitabını araştırayım, bunu araştırayım, bu bilgiyi edinmem lazım. Yani hakikat diye bir şey arıyoruz veya gerçeği bulmak diye bir şey arıyoruz, huzura ermek diye bir şey arıyoruz, özüne ulaşmak diye bir şey arıyoruz ama onları hep kitapların içinde arıyoruz. Halbuki kitapların içinde boğuldukça boğuldukça aslında o bizi boğuyor. Psikolojik olarak soruna götürüyor aslında. Yani önünü açmak yerine bazen tıkayabiliyor. Ee, niye tıkıyor? Çünkü yaşadığın deneyim e, bilginin yanında çok az e, kalıyor. O zaman da kafa karışıyor. Benim de kafam çok karıştı. Yani iş işinden çıkmaya çalışıyorum, gerçeği bulmaya çalışıyorum. Bunun için ülke değiştirdim ben. Çöllerde gittim yaşadım yani. Aynen öyle.
Hangi söyler?
Aynen yalnız yalnız başıma uzak yerlerde yaşadım.
Hangi?
Hani hakikati bulacağım, gerçeği bulacağım diye. Daha sonra döndüm, keşmekeş dediğim İstanbul'da e, ne varsa buldum yani. <laughs> Demek ki yerle bilgisi yokmuş yani.
Ne varmış? Ne varsa bende varmış. Ne varsa bende.
Aa, aynen öyle.
Öyle kutupta hikaye ne varsa bende var. Gözü açık fark etmek lazım. İkincide kalmak, anda olmak söylemleri çok revaçta günümüzde.
Şimdi de anda olmak, o birinci sınıf, birinci seviyede siz bize gösteriyorsunuz ama şimdi de ve anda olmanın nasıl olduğunu bilmiyorduk. Hayata uyanarak şimdi de olmak lazımmış. Hayatınızın merkezinde kendiniz kalarak, kendinizi ve etrafınızda olanları fark ederek anda kalmak. Bu önemliymiş. Şimdi de anda olmayı uygulayarak öğrettiniz bize. Uygulayarak yaşattınız. İkinci söyleyeceğim de kesinlikle çalışmalarınızda, hani hep söylüyorum Mevlana dünde, dünde kaldı cancağızım bugün de olmak. Sizin üç aylık uygulamanızda hiçbir dini, işte hiçbir yoga, hiçbir meditasyon, hiçbir felsefe, hiçbir etkilendiğiniz akım yok. O kadar arı ve duru ki tamamen ben ve benim kendimle ilgili oyunlarla alakalı bir şey. Hiçbir akıma bağlı değil. Muazzam. Allah bitiyor. Bir çuval altınla ayrılıyorsunuz. Bir çuval farkındalıkla ayrılıyorsunuz. Mezun oluyorsunuz.
Çok şükür Özüm.
Çok şükür. Çok şükür.
Çok.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Özüm. Senin gibi katılan kişilerle, bana güvenen, sisteme güvenen kişilerle ben zaten şimdiye kadar geliştirebildim. Ee, o yüzden çok önemlisiniz yani. İnşallah e, özler artar, daha çok insana ulaşırız. Böylece bilincimiz dönüşür özüm benim. İnsanlara daha çok katkı oluruz.
İnşallah. Ben e, sana gerçekten ekstra teşekkür ediyorum. Bütün bu söylemlerim asla reklam değildi. Emin ol, inanmasam, kendim de bunu görmesem ve senin bu yaptığını başarılı görmesem buna katılmazdım. Bütün Türkiye'yi herkes YouTube'a koyacak gelecek. Ama altına imza atmadım hiçbir şey olmaz.
Farklı bir ağızdan dinlemiş olduk, bir eğitimciden dinlemiş olduk. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şunu eklemek istiyorum sonuna. Meslek hayatım boyunca pek çok imza attım. Bazı imzaların altına şerh düşmüştür. Şu sebepten şerh düşerek imza. Hayata Uyan sınıflarının altına şerh falan düşmüyorum Ümit Özüm. İmzamı atıyorum altına. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hoşça
İyi günler. Hoşça kal. Hoşça kal. Özde kal. <laughs>